Tantra Darşana ya Anvikshiki Vidya. Evet, ilk başta bu Anvikshiki Vidya olarak geçiyor. Tantra Darşana başka bir tabirle e, felsefe ve felsefe ayini olarak geçiyor. Yani eşit anlamı ne diyeceksek felsefe ve felsefe ayini. Ama e, ne için bu e, ve nerede kullanılıyor? O büyük bir, uzun bir hikaye. Ve bizim hedefimiz de bu felsefe ve felsefe okullarını sizinle paylaşmak istiyoruz. Tantra biliyorsunuz bayağı biz bunu üstüne vurgulaya vurgulaya işaret etmiştik. Ayurveda da paralel çalışıyor. Tıpıtıp yoga gibi ve Jyotish gibi ve diğer vidyalarla beraber. Ama bugün felsefe konusu çok önemli bir yer alıyor. Hem Ayurveda'da hem Tantra bilimlerinde. Anvikshiki Vidya ilk defa Hindistan'da bu her türlü evrenin yapısıyla ilgili felsefeler ve akılla anlayabilmek için getirilen bir terim. Sonra bir, biraz ileride Darşana olarak isimlendi ve hatta tabiri caizse buna biz e, psikoloji ya felsefe görüş açısı diye isimlendirebiliriz. Biz şimdi bugün size bu altı Brahmani okulları, yani felsefe okulları, iki tane gayri şer'i yani Tanrı'ya inanmayan okulları ve iki tane daha vardı, Jainizm ve Budizm okulları. Her on okul felsefesi nedir ve ne için? Tabii genelde bunların hepsini bir araya getirsem ortak bir noktası var. En önemli yeri de o. Zaten biz oraya vurguluyoruz ve o önemli yeri Ayurveda'da psikoterapi bölümünde bayağı kullanıyoruz biz onu. Ve o ortak nokta insanın evrensel acı ve sancı çekmesi. Hindistan medeniyetinde Himasi çağı ya devri en büyük gelişim ve Olağanüstü muhteşem bilimsel ve anlayışta zıplama bir tarihe sahipti Hindistan. Hatırlıyorsunuz, geçen derslerde de bundan çok bahsetmiştik. Bu Puranalar döneminden, Himasi döneminden, Upanishadlar, bunlar bayağı geniş ve büyüktü. Ve devamında yine de oraya geleceğiz. Çünkü bütün bu altı e, Brahman felsefe ders verilen anlayışı diğer dört felsefe okuluyla hem ortak noktaları var hem ayrı noktaları var. Ama genelde Brahmanizm ve Brahma felsefe okulları genelde Vedanta'ya tabidirler. Yani yaratılış ve otuz altı frekansı inceleyerek e, onun akılla alabilme yerini, konumunu belirliyorlar. Ve böylece bu felsefe gelişiyor. Tabii diğer dört okulla hemen hemen aynı otuz altı ve yaratış frekansı çeşitli çeşitli zaviyelerden bakıyorlar. Örneğin Charvaka hiç inanmıyor geldik yerimiz ve gidecek cennet ya öyle bir anlayışa. Sadece var olan materyala inanıyorlar ve onu uyguluyorlar. Ya Sufya diye bir Sufiler gibi bir e, okullar var. Sadece Sufi var bir yaşam tarzları var. Ya örneğin Jainizm ve Budizm'de sadece akıl ve mantık ve yaşama değer vermesini ve zihin ve makul bir araştırma ve inceleme ve düşünceye sahip olarak felsefelerini ders veriyorlar. Ama diğer altı Brahman felsefe okulları biraz farklı. Onlar Vedantizm, yaratılış ve otuz altı frekansa tabi olarak aynı paralel bir e, yola alıyorlar. Şimdi bu on felsefe okulu bizim için çok önemli ve değerli. Çünkü ben bir terapist olarak birçok yerde sanki bir e, spor salonu ve idman gibi zihinsel çalışmalarda bütün bu görüş ve bakış açısını e, kullanıyorum, pratik yapıyorum ve inceliyorum. Böylece bu da bana gelişmeme sebep ve neden oluyor. Ama bu on felsefe okulu isimlerini söylemek istiyorum.
Birincisi Vaisheshika, ikinci Nyaya, üçüncü Vedanta, dördüncü Yoga, beşinci Samkhya ve altıncı Mimamsa. Ki bu da kendisi ikiye bölünüyor. Tabi Vedanta da ikiye bölünüyor. Detaylara gireceğiz ileriki derslerde. Bunların içinde iki tane daha okul var ki sadece kendi has ve kendine öz bir tarz anlayışı var. İleride onu da size. Birisi Sufiya, birisi de Charvaka dedi bahsetmiştik. Bunlar materyalist ve o birisi de çok özel kendine bir özgü bir tarzı var e, felsefede. Ve diğer iki okul ki bu Vedanta ve Brahman'dan inşahab olarak kaynak oradan geliyor ama oradan ayrılıyorlar. Hatta birçok yerde bunlar birbiriyle sürtüşme ve tartışmaları oluyor. Ki bu da sonunda bunların gelişmesine neden oluyor. Jainizm ve Budizm. Bu ikisiyle de çok işimiz olacak. İleride teker teker her okulun e, anlayışı, yaklaşımı, akıl, idrak ve bunu yaratılışı incelemekte nerede, nasıl bakıyorlar beraber takip edeceğiz. Vaisheshika ya Vaisheshika felsefe okulu e, çok ilginç. Altılı cevherle idrak anlayışıyla evrenin bütün otuz altı frekansı ta beş elemente kadar inceliyorlar ve akıl ve idrak bütün bunun içerisinde altı cevherle nasıl bir yer ve konum alıyor onu konuşuyor. Çok ilginç. Bunun yanında e, Nyaya ya Niyaka, Nyaya ya Niyaka da deyiliyor. Nyaya felsefesi mantık felsefesi olarak geçiyor. Nyaya ya Nyaya Darşana yani mantıksal bir yaklaşımı var. Nyaya on dört makule diye geçiyor. Makule Türk dilinde ne demek? Anlayış ve akılla kavrayabilecek cevherden bahsediyor. Biraz ileride bu on dört makule ne olduğunu teker teker hepsini beraber çalışacağız ve sizinle paylaşmak istiyorum. Ama devamında Mimamsa. Mimamsa da çok özel ve e, has bir felsefe. Ben bu Mimamsa'yı çok severim. Aslında bu da Puranalardaki kurallar, Brahmanizm, Upanishadlardaki ayinler ve ritüeller nasıl çalışırlar, nasıl bu prensipler kullanılır, onlardan bahsediyor. Bunun başka bir ismi de ses esaleti olarak da tanınılıyor. Ee, Mimamsa ya ses esaleti çok çok ilginç bir çalışma. Ben hala bu çalışmanın kuramlarını, prensiplerini incelediğimde hala bir gülümse getiriyor. Çok ilginç, hepsi güzel, hepsinde ayrı ayrı akıl ve zihin anlayışı var. Biz Ayurveda'da gelen hastaya nasıl olup da yaklaşabilecek ki zaten bu Bhuta Vidya Ayurveda'da psikoterapi olarak kendisi içerisinde on on iki daldan ibaretti. Ama ben bir yerde durmuyordum. Hiçbir türlü durasım gelmiyordu. Paralel şifa ve sağlık sisteminin yanında geldiği kaynak felsefelerini de öğrenmek istiyorum. Ve şimdi sizinle de bu öğrendiklerimi paylaşmak istiyorum. İçerisinde birçok e, terimler var. Yani bu terimler çoğu Sanskrit dilinde. Sanskrit dili e, biraz e, Fars dilinde anlaşıldı oluyor. Yani başka e, yerine kelime, sözcük koyarak. Ama Türk dilinde maalesef birçoğu olmuyor. O yüzden de ben e, daha çok o kelime özü değil de yani ona besende etmiyorum. Bir kavram ya terimi kullandığımda sade bir dille onları açıklamalar yaparak sizinle paylaşmak istiyorum. Yoksa karşımızda bir akademisyen ya bir bilim insanı eğer otursa tabii o zaman diğer terimleri kullanırdım. Ama e, bizim her tür oturup da bu videoyu izleyecek arkadaşlarımız olacak. Yani muhatabımız normal bir insan da olacak, İleri seviye bilime sahip insan da. O yüzden her iki tarafa da düşündük. Telaşım şudur: anlayış bir dille konuşabileyim. Ama devam edelim. Bu altın okulun üç okulunu söyledik. Vaisheshika, Nyaya, Darşana ve e, Mimamsa. Geride kalan üç Brahman felsefe okulu Vedanta, Samkhya ve Yoga.
Çok duymuşsunuzdur bu üç felsefe okulunda. Ama bu üç felsefe okulun da içeriği nasıl ve nereye dayanıklı? Unutmayın, bütün bu on felsefe okulu hepsi yaratılış ve otuz altı frekansın üzerine her biri bir zaviyeden, bir görüş açıdan yaklaşıyorlar. Unutmayın ki darşana kavramının anlamı görüş açısı ya bakış açısı olarak size söylemiştim. Ve yanında bir tantra kelimeyi de sözcüğünde koysak, yani tantra darşana, yani tantra örgü ve ağ, düşünce ve görüş açısının örgüsü ve ağı oluyor. O yüzden biz çok ihtiyacımız oluyor. Psişik ve psikoloji çalışmalarda Ayurveda'da bunları kullanmamız gerekiyor. Devamında Vedanta. Vedanta da nedir? Bütün Puranalar ve e, Upanishadların son dönemine geldiğinde Vedantizm Vedanta olarak isimlendiriliyor. Ve Vedanta müteahhirdir, yani ahırında geliyor, sonuna gelen bir kavram olarak kullanılıyor. Vedanta bütün otuz altı frekansı yaratılışın başından sonuna kadar ve tek bir tanrı olduğunu iddia ederek ve bunlar bu tek tanrının vehdetten nasıl olup da kesrete çoğunluyor ondan bahsediyor. Ve ama bunun yanı sıra Samkhya felsefesi. Samkhya felsefesi de hemen hemen Vedanta ile birçok yerde hatta beraber, paralel ve karışarak gidiyordu. Nasıl? E, bu e, Bu da aynı otuz altı frekans bahsediliyor, yaratılış frekanslarının. Ama burada ikiye ve dualitiye bölünüyor. Daha çok Purusha ve Prakriti ve yaratılışın soyut boyutu ve somut boyutu, yani tabiat ve bunun da arka planındaki soyut boyut enerjiden bahsediyor. Yani burada biraz dualitiye giriyor. Yoksa bu da aynı otuz altı frekansın yirmi beş frekansından bahsediyor. Ve e, Brahman felsefe okulunun sonu geliyor yoga. Yoga bu felsefelerin içinde biraz farklı. Çünkü yoga felsefesi ya psikoloji ve e, yaklaşımı biraz riyazet, e, köşeye çekilmek ve inzivada Eyleme dayanarak zihin, akıl ve onun gelişimi nasıl olur ondan bahsediyor. Yani sırf bir konuşmaya kalmıyor, besende etmiyor. Yani bütün bu bilgileri diyor bir yerde deneyimde geliştireceksin. Onun yollarını öğretiyor riyazet ve nasıl kavuşabilirsin ki kendine büyük bir çalışma, ileride onu biz tekrar beraber devamını getireceğiz. Ve Charvaka felsefesi. Bunlar biraz daha tuhaf ve e, ilginç geliyor ama ben e, gerçekten bayılıyorum yani bu e, düşünce ve yaklaşıma. Bunlar e, milattan altı yüz yıl önce başlıyor bu e, felsefe okullar. Perakende her yerde varlar ama e, yavaş yavaş bir araya geliyorlar ve nasıl olup gelişiyorlar? Çok keyifli bir çalışma. Charvaka felsefe materyalist deyilebilir. Çok ilginç. Bunlar sadece e, şu anki yaşama inanıyorlar. Ve bu yaşam dört elementten ibarettir diyor. Bak o beş elementten inançları vardı. E, otuz altı frekansta ruh boyuta inanmıyorlar. Sırf dört element ve şu anki varoluş ve buna odaklanıyor. Unutmayın demiştik, bütün bu felsefe okullar sadece bizi sancı ve acıdan kurtulmak, kurtarmak için binası yapılmıştır. Yani bu da kötü ya iyi değil. Burada tantra kelimesi geldiğinde iyi ya kötü değil. Sırf biz çalışma ve görüş açısını anlamak için biz bu kavramları çözüyoruz. Nasıl bir e, inançları var? Birçoğu tarikat din olarak kullanıyor. Biz o tarafı ile işimiz yok. Biz sağlık sisteminde her türlü insan bize gelebilir ve sağlığı için bizden destek alabilir. Birisi inançlı, birisi inançsız. O yüzden Charvaka felsefesi de nasıl bir yaklaşımı var? O da bizim için çok değerli. Sufiler de Sufiya tarzıdır. Sufiler duymuşsunuzdur. Ee, hani nasıl e, dervişler, sufiler inzivaya çekiliyorlar? O da özüne has. Ama ben e, öğretmenimle hep e, konuştuklarımda, derslerimde şunu hep bana söylüyordu. Türk dilinde eşit anlamı ne diyeceksen şu oluyordu. Bir atasöz gibi bir şey. E, dağda derviş olmak kolaydır. Biz e, dağda derviş olmak değil hedefimiz. Biz günümüzde yaşamın içinde ve yaşam bilimi, Ayurveda yaşam bilimi de. Biz de yaşamak için ihtiyacımız olan bilgilerle biz de kendimizi geliştirmek hedefini koyduk. O yüzden de biz sadece bunların görüş açılarını inceleyerek, sınıflandırarak öğrenmek ve bir öğrenci kalmak istiyoruz.
Devamında iki tane okul var. Bunların kökü de aynı Brahman ve Brahman sisteminden geliyor ama onlardan kopuyor. Nerede kopuyorlar? Birisi Jainizm, Jain felsefe okulu, birisi de Budizm, Buda felsefe okulları. Ki bunlar da kendileri aralarında her on okul diğer küçük okullar ve ustadlara da bölünüyorlar. Devamında onların da anlayışını sizinle paylaşmak istiyorum. Ama Jain ve Budizm aynı kültürden, Hinduizm'den geliyor. Bir yerde kopuyorlar. O da kurban ve ritüellerde kopuyorlar. Bunlar da aynı otuz altı frekanstaki prensipler ve ilkeleri kullanıyorlar. Hinduizm'den besleniyorlar. Oradan doğup da çıkıyorlar. Ama bazı konularda mesela kurban etme konusunda bayağı tartışıyorlar. İlk başta nasıl olup tartışmalar başlıyor ve sonunda nereye uzuyor, onları da sizinle paylaşmak istiyorum. Ama burada neden koptuğunda çok önemli bir cümle kullanıyorlar. Mesela Charvakalar demiştim, materyalist diyorlar ki siz kurban ritüeller ve ayinler kullanıyorsunuz ve eğer kurban etmekle, bir hayvanı öldürmek ve kesmekle cennete gidiliyorsa ve siz dediğinize göre kurban olan hayvan cennete gidecek diyorsunuz. Niye o zaman kendi babanı kurban etmiyorsunuz? Kendi aileni niye? En sevdiklerini niye kurban etmiyorsun ki gitsinler cennete diyerek bunlardan kopuyorlar. Charvaka öyledi. Ama diğer Jainizm ve Budizm daha çok akıl, entelektüel ve mantıkla yaklaşıyordular. Ama nasıl bu yaptıklarını reddediyorlar, hatta uzaklaşıyorlar. Böyle bir şey Tanrı bizden isteyemez diye kendi anlayışlarını ortaya sergiliyorlar. Ve o nasıl bir mantık? Oraya gireceğiz. Jainizm komple hepsi hiç kimseye zarar vermeme niteliğin üzerine basıyor. Hatta Jainizm hocalarını hala öyleler. Hindistan'da yürüyerken bir tavus kuşunun periyle yürüyorlar. Yürüyerken bir karıncayı öldürmeyeyim ya bir canlının canını almayayım, kimseye zarar vermeyeyim anlayışıyla yaşıyor. Ve e, yanı sıra e, bunun yanında Budizm ve Buda, Siddhartha Gautama getirdik sistemi de temeli ve bütün parçası o Maya felsefe üzerine kuruluyor. Çok ilginç ve bütün evren hiçtir ve hiçten geliyor ve hiçe de gidiyor diyerek onun da felsefesi çok ilginç. İleride onu da sizinle beraber ders olarak çalışacağız ve Kesinlikle biliyorum. Çok haz alacaksınız. Çünkü e, sonunda bunların hepsini meditasyona bağlayacağız. Çünkü e, Ayurveda zihin çalışmalarında yüce sistem, yani zihin sağlığı salamat sisteminde yüce sistem hepsinden üst rütbede meditasyon oturuyor. Ve bütün bu tantra darşana o yüzden meditasyonlarda kullanılıyor. Sonra yavaş yavaş Ame Terapi kavramını ben getirdim ve Ayurveda'daki kavramlarla meditasyon yapmak ve bu meditasyon nasıl yaşam alanına taşınılabilir, orada kullanılabilir, bizim işimize yarayacak olsun diye nasıl örmüşüz, onu siz de öğreneceksiniz.